Bakalım inşallah. Bir de yeni set geliyormuş bakın yani böyle şu sızmış burada göstermişler. İzleyelim bir içerik üreticisi tanıtım videosunu. Ferit de varmış videoda.
Medianoche estoy en el lugar, bocinas al tope, no puedo parar. Veo las luces de toda la ciudad, cuando cierro los ojos siento despegar. Es la hora, vamos a girar, la diversión aquí llegó a su final. Yo sé que esto está por comenzar, ella tiene la cena y aquí el comensal. Hey, Estéreo Picnic allá en Bogotá.
Skin çok güzel değil mi ya?
Como iba, te acompañaba tu
Evet evet. Kill başı on T L geliyor. Doğrudan o nerede?
Evet, o nerede?
Ha bu videoda yokmuş Ferit. Başka videoda. Ne oluyor lan? Riot da bu işi yapıyor ya işte. Bu tanıtımlar, videolar, komiklikler, şakalar bunlar da yani harbiden yapıyorlar bu işi. Oğlum bu grup hazır değil diyor. Aa maç buldu.
Çünkü maç buldu kanksın.
Fiziği otuz beş iki yüz kırk T L attı. Kazansaydık iyiydi ama sağlık olsun Ace. Attı oğlum bak iki yüz kırk T L. Teşekkür ederim Fiziğiz. Bak iki yüz kırk. Keşke kazansaydık. Ben bir an ben unuttum bir an. Parayı unuttum. Hatırlasam belki kazanırdık. on lirayı unuttum ben. <laughs> Bir otuzum vardı. Ha bu bunlar yeni skinler lan işte. Tamam burada gösteriyor. Baki artık oynanmıyor ki ya. Yani inanılmaz bir şeye benzemiyor yine sanki skinler değil mi? Aslı'ya benziyor ki.
Kanka bence, evet bence yağmacıyla asil karışım bir şey olabilir ya.
Buna kesin Pantoma gelecek ama ya.
Adam sova piklemiş.
Bayağıdır Pantoma gelmiyordu kanka.
Evet, Phantom yüzde yüz geliyor kanka. Bence.
Evet. Artık gelmeli ya Pantom, Vandal, Vandal.
Aynen.
Nereye kadar oğlum?
Ben ne alayım?
İzleriz yani.